11 Temmuz 2024 Perşembe. Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Hekim Şebnem Korur Fincancı. Hani şu Türk Tabipler Birliği'nin eski başkanı. Görevdeyken Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kimyasal silah kullanıyor diye iftira atmıştı. Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılmasını istiyordu. Tüm bunlar olurken de kameralar karşısına geçip zafer işareti yapıyordu. Hem de iki eliyle. Ne önemi var iki elin diyeceksiniz. Olmaz mı? Tarafını büyük bir iştiyakla ortaya koyduğunu gösteriyordu. Sonra PKK elebaşlarından Mustafa Karasu bir video çekip Fincancı'ya övgüler dizdi. Öyle böyle değil. Daha vahim işleri de var. Terörle mücadeleyi savaş olarak gören, PKK tarafından şehit edilen doktoruna sahip çıkmayan da kendisiydi. Neyse. Biz şimdi gelelim asıl meselemize. Aynı Türk Tabipler Birliği, Merih Demiral'a destek vermek için Bozkurt işareti yapan hekimlere tepki gösterdi. Hekimler tarafsız kalmalı dedi. Ziyadesiyle rahatsız oldu. Hekimlik çok kutsal bir meslektir. Hastasını tedavi etmek, iyileştirmek, yaşatmak için. Bu görevi yerine getirirken de hastasının dinine, diline, ırkına, inancına, kimliğine, cinsiyetine bakmaksızın çalışacağına yemin etmişlerdir. Şimdi söz konusu bu hekimlerimiz bozkurt işareti yaparak tarafsızlıklarını bozmuşlar öyle mi? Nasıl bozmuşlar peki? Farklı görüşten hastalarına kötü muamelede mi bulunmuşlar? Tedavi mi etmemişler? Ölüme mi terk etmişler? Yahut ölümüne mi sebep olmuşlar? Ameliyata besmele ile başlayan hekime bile laf edildi bu ülkede. Hekim CHP'li yahut solcu yahut sosyalist olduğunu ifade ettiğinde TTB açısından hiç sorun teşkil etmiyor. Terör örgütü PKK'yı yahut FETÖ'yü desteklediğinde de diyelim ki malum hekimlerin ameliyathanede bozkurt işareti yapmaları doğru değildi. Peki TTB başkanının PKK'yı savunmasını ne yapacağız? Hekimler mesleklerini icra ederken tarafsız olmalılar. Peki dünya görüşleri, ideolojileri, inançları olmasın mı? Ya da siyasi görüşleri? Hepsinden önemlisi, bu nasıl bir ülke ki terör örgütü savunulunca bir şey olmuyor da bozkurt işareti dert oluyor. Uzun lafın kısası, bir hekimden beklememiz gereken tek şey, anayasaya, kanunlara, ülkesine, milletine, devletine, bayrağına ve meslek ilkelerine bağlı kalmasıdır. Tıpkı benim ve sizin gibi, herkes gibi. Hekimlik gerçekten kutsal bir meslektir. Hakimlik de öyle, hakemlik de. Hikmetlidir.